Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Birazcık gaz açalım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz R K S A iki yüz elli videosu çekmeye gidiyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Videoya başlamadan önce ufak bir yolda gazlama videosu çekmek istedim sizin için. İşte bildiğiniz üzere R K S şu an piyasaya çok güzel yeni motorlar veriyor. Yeni motorlar çıkartıyor. Daha önceden R iki yüz elliyi çek, şey, R S dört yüzü çektik, kusura bakmayın. Şimdi de A iki yüz elli modelini çekmeye gidiyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak, nasıl bir video izleyeceğiz. İnşallah zevk alırsınız. Şimdi introya geçiyoruz.
Yo, shorty, your birthday is today.
Go, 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 shorty. It's your birthday.
Aman abim, aman yavaş. Arkadaşlar şu an Burrata Moto'ya geldik. Bakırköy şubesindeyiz. Aman yavaş yavaş. Şöyle bir karşıya geçelim. Evet, farkındayım. Sıkıntılı bir yerden karşıya geçiyoruz. Fakat ileriden dönmek istemedik. Ve motorlarımız karşımızda. Bak, galiba çamurluğu kırdım. Hemen şöyle motorumuzu park edelim. Bizi karşılayacak arkadaşlarımız bizi gördüler. Hemen şöyle Buratta'yı da gösterelim. Ayaklığı indirelim. Ve videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün A iki yüz elli ile beraberiz. Şöyle makina gerçekten çok kalıplı duruyor. Şöyle agresif bir far yapısı var. Sinyalleri kenardan çıkık bir şekilde geliyor. Daha önceden söylenildiği gibi motor bloğu Z yüzde hemen hemen aynı gözüküyor. Şöyle iki adet rengi mevcut. Biri gri, biri siyah. Şöyle kadrana gelecek olursak şöyle bir kadran selamlamayla geliyor. Motorun üstünde devir göstergemiz, kilometre ne kadar yaptığımız, benzin ve vites göstergemiz mevcut. Onun dışında en büyük özelliği R iki yüz elli ile aynı motor bloğunu kullanıyor. Fakat şu şekil göstereyim. Çift çıkış bir egzosu mevcut.
Şöyle göstereyim size. Bakın A B S bloğunu R iki yüz ellide A B S ve T C S'yi sol tarafa almışlardı. Burada A B S'yi sağ tarafa almışlar. Aynı şekilde kontak açma kapatma. Burada dörtlülerimiz mevcut. Dörtlülerimizi gösteriyor ekranda. Sağ sinyal, sol sinyal hepsi sabit bir şekilde motorun üstünde görebiliyorsun. Şöyle bir dörtlüleri yakayım size. Şu şekil gösteriyor. Şöyle bir dörtlümüzü kapatalım. Burada bu şekil bir adet siyahımız mevcut. Siyahımız sarı detaylarla geliyor. Gerçekten bakın arkadaşlar. Sarı detayları. Gri'nin ise yine R iki yüz ellide olduğu gibi turuncu detaylarıyla beraber geliyor. Şöyle iki tarafı da yandan göstereyim size. Kuyruk yine aynı şekilde R iki yüz ellide olduğu gibi biraz uzun tutulmuş. Sinyaller daha sivri bir şekilde geliyor. Bakın şöyle göstereyim. Sinyallerimiz daha sivri bir şekilde geliyor. Onun dışında şöyle önden bir göstereyim size, bakın. Şurada bir adet led ışığımız mevcut. Aynı şekilde bakın yuvarlak mercek farlarımız mevcut. Normal halojen veya led değil. Mercek farlarımız mevcut. Şu şekil gözüküyor. Siyah ve kırmızı. Şimdi şöyle gri olana gelelim. Şöyle herkesin o merak ettiği boş göstergesi burada. Şöyle bir cold start vereceğiz. İnşallah. Hazır mıyız? Şöyle kontağımızı çalıştıralım. Boşta olduğundan emin olduk. Aktif bir şekilde iki sağda iki solda olmak üzere dört egzosu da çalışıyor. Şöyle. Yine aynı şekilde arkada tek disk, önde çift disk kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Arkada tek olduğu ve önde çift disk kullanılıyor. Şimdi Buratta'dayız, Bakırköy'de. Bir onayımızı aldık. Şöyle bir çok az bir Bakın gaz verildiği zaman yukarıdaki devir göstergemiz. Bakın şöyle biraz netlesin. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın. Gaza asıldıkça bakın devir göstergesi dört bini geçtikten sonra ışık yakmaya başlıyor. Bu şekilde aynalarımız R iki yüz elliden biraz daha farklı. Daha oval geliyor ayna kısmı. Yani açıkçası şu şekil oturulduğu zaman arka açıyı çok rahat bir şekilde ayarlamalarla çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Arkada da Burrata zaten. Arkadaşlar ilk deneyim olarak şöyle söyleyeyim size. R iki yüz elliden daha büyük. Yani oturulduğu zaman R iki yüz elliye göre biraz daha havadasınız. Sele yüksekliği R iki yüz elliye göre daha yüksek. Şimdi birazdan R iki yüz elliyi, benim R iki yüz elliyi de yanına getireceğim. O zaman daha rahat anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şöyle bizim Frezya'yı da getirdik buraya. En büyük fark olarak şöyle gösterebilirim. Bizde piyano bilek detayları çok kullanılırken A iki yüz ellide kullanılmamış neredeyse ve bakın en büyük farkı şu şekilde anlayabilirsiniz. Bakın A iki yüz elli çok daha keskin hatlarla geliyor. Bizim R iki yüz elli yuvarlak bir şekilde de benzin deposu gelirken bakın R iki yüz elli, A iki yüz ellinin bu benzin depo kısmı gerçekten aşırı keskin bir şekilde geliyor ve aşırı derecede agresif bir görünüm gösteriyor. Bakın bizim hava kanallarımız spor düz bir şekilde gelirken yine aynı şekilde A iki yüz ellinin tamamıyla geniş bir şekilde geliyor. Bakın havalandırma sistemi gerçekten çok çok büyük farklar var. Mesela örnek vermek gerekirse bakın R iki yüz ellide ufak tefek süper sport olmasına rağmen rüzgarı çok fazla almasına ve soğumasına gerektiği halde ufak tefek küçük mangal, mazgallar bırakırken bakın A iki yüz ellide bakın her delikten hemen hemen parmağım, hatta bakın dört parmağım birden gelebiliyor. Büyük ihtimal zaten bu A iki yüz elliye koruma demiri takmak istediğimiz zaman büyük ihtimal demiri buradan çıkartırlar. Çünkü hemen hemen şöyle göstereyim. Koruma takozunun çıkabileceği en büyük yer burası. Onun dışında A iki yüz elli ile alakalı şöyle bir dıştan bir iki motorun farkını göstermek istiyorum.
R iki yüz elli biraz daha geniş ve uzun dururken A iki yüz elli biraz daha kalıplı ve yüksek duruyor arkadaşlar. Bakın ikisi de Nardo gri. Yani şöyle arkadan bakıldığı zaman gerçekten çok büyük bir farkı var ikisi arasında. Başka söyleyebileceğimiz, R iki yüz ellinin aynı motor bloğunu kullanıyor. Kilowatt olarak, beygir olarak her şeyi R iki yüz ellinin aynısı. Sadece R iki yüz elli sport kasa olarak çıkarken A iki yüz elli naked kasa olarak çıkıyor. Şöyle bir kere daha uzaktan alalım. Yok, buraya ait değil arkadaşlar. O altı yüz F'imiz var bir tane. Onda ona ait o ses. Yani Kawasaki Z bin desek yeridir arkadaşlar. Direkt hemen hemen bilip bildiğin Z bini alıp çakmışlar. Net. Yani şöyle şu ön ledini de bir kere daha göstereyim size arkadaşlar. Kontağı çalıştıralım. Bakın şu şekilde farlarımız var. Hemen size uzunları gösteriyorum. Uzunlarımız yine aynı şekilde. Selektörümüz yine aynı şekilde. Net bir şekilde. Fakat videonun daha önceki tanıtım videolarında izlediğimiz şuranın nasıl yandığını daha önce kavrayamadım. Onu da şimdi net bir şekilde öğrenip size anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Burrata Motor'a geldik biliyorsunuz. Videonun bir önceki kısımlarında izlediniz. Burada Baran arkadaşımızı yakaladık. Kendisi bize A iki yüz elli ile alakalı ufak tefek detaylar verecek.
Evet.
Benim kaçırdığım bazı işte beygirdir, ne kadardır onlarla alakalı. Topu kendisine bırakıyorum.
Abim tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Eyvallah abim. Şimdi bugünkü konuğumuzda A iki yüz elli var R K S. Yeni çıkan modelimiz. R iki yüz elliye bir kafa tutacak bir model oldu kendisi. Kawasaki Z kasasıyla zaten aynı bir şekil. Çalıştıralım bakalım. Öncelikle üç bin devire kadar normal alt ekranda gösteriyor devrimizi. Sonrasında da üç bin devirden sonra burada artık. Şurada ekranda da gösteriyor kendisini. Yine burada A B S açma kapama tuşumuz basılı olarak start stop, dörtlülerimiz, uzun kısalarımız, selektörlerimiz, kornamız, sol sinyal, sağ sinyal.
Öncelikli olarak bu motor R iki yüz elli çok tavsiye edilen bir motor. Onu şu an çok kafa tutmak için çıkarttığımız bir modeldir. Beygir olarak hepsi aynı. İkisi de yirmi beş beygir. Ama A iki yüz ellinin kilosu yüz yetmiş dört kilo, R K S R iki yüz ellinin kilosu da yüz seksen kilodur.
Bunlar boş depo olarak ölçülen şeyler.
Boş depo olarak, evet.
Boş depoyla arkadaşlar ortalama üç buçuk dört kiloda benzin deposu eklediğimiz zaman, bakıldığı zaman hemen hemen on kilo daha hafif oluyor A iki yüz elli R iki yüz elliye göre. Bu da özellikle otobanda böyle ufak tefek deli dolu hareketler seven arkadaşlarımız için aralara çok girecek gibi duruyor.
Evet, evet, evet.
Onun dışında arkadaşlar
Depomuz, depomuz on yedi litre alıyor abi.
on yedi litre yine aynı şekilde R iki yüz elli ile aynı.
Evet, on yedi litre. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Yine, e, ön diski de gösterecek olursak çift disk yapmışız. Şöyle gösterelim abi.
Şu şekilde çift diskimiz var.
Bir led farlarımızı şöyle gösterelim. Uzun kısa yapalım.
Gerçekten çok güzel bir aydınlatması var. Şöyle şimdi arkadaşlar, bunlar yanlış anlamayın. Test aracı olduğu için bu. Bu ikisi test aracı, satılmıyorlar. Satış yapılması istendiği zaman ayrı bir araç getiriyorlar. O yüzden şimdi yorumlara yazmayın. Yok gaz veriyorsunuz, yok şöyle, yok böyle. Bilginiz olsun. Buradan bir yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermeyelim. Bunlar burada personellerin kendi kullandığı araçlar. Hem test için hem de eksik yedik bir şeyleri olduğu zaman bayiye net bilgileri verebilmek için kullanılıyor. Hatta şöyle çok az bir şeyle çift egzosun sesi gerçekten çok hoş geliyor.
Motorun da çift silindir olması ayrı bir hava katıyor.
Evet.
Farklı bir tork katıyor. Hız olarak, sürat olarak.
Bakın. Bakın üç bin deviri geçmiyorum. Bakın. Sese bakın. Sanki dört yüz elli beş yüzlük, altı yüzlük bir makina sanki yanından geçiyormuş. Hele bir de daha önce bu test aracı olduğu için çok fazla kullanılmadı. Ortalama bir ay sonra falan bir kilometremiz arttığı zaman o zaman gör, tekrar bir uğrayacağız Buratta'ya. Kendileri tekrar ağırlayacak bizi. O zaman zaten kesicidir, uzun yol sürüşleridir. O zaman detayları burada bulunan arkadaşlardan daha rahat bir şekilde alacağız arkadaşlar. Bakın çok azıcık bir tepkimede bile çift silindir olması bakın çok can yakacak ya, net. Yani şöyle söyleyeyim, tork ve güç olarak R yirmi beşe şey M T yirmi beşe kafa tutabilecek bir motor değil. Ama emin olun tatmin edecek bir motor, emin olun.
Tatmin edici. Tatmin edici bir motor.
Ve fiyat olarak da şu an M T yirmi beşlerin yanlış olmasın iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin bandında olduğu dönemde şu an tam olarak satış fiyatı ne kadar acaba bu A iki yüz ellinin?
Evet. Evet, evet. Abi zaten yüz altmış dört bin lira.
yüz altmış dört bin lira arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın, bir yandan da müşteriler sürekli gelip gidiyor. Çünkü burası Bakırköy meydan merkezdeyiz.
Çok yoğun bir yer.
Gerçekten yoğun bir yer. Şu an kapatma döneminde olduğu halde, kapatma saati olduğu halde çok fazla insan gelip gidiyor. Bu yüzden arkadaşlar yoğun oluyorlar. Kusura bakmayın tekrardan. Onun dışında arkadaşlar videomuz şimdilik bu kadar. Gerçekten. Evet arkadaşlar, videonun son kısmındayız. Son kısmında bize bu A iki yüz elliyi bakma ve inceleme fırsatı verdiği için Burrata Motor'a gerçekten teşekkür ederiz. Kendisi A iki yüz elliyi Türkiye'ye ilk getiren şubelerden biri. Gerçekten kalıp olarak ve yapı olarak gerçekten çok hoş duruyor. Mesela bakın, bu açıdan net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. A iki yüz elli aşırı derecede agresif dururken R iki yüz elli daha spor kasa duruyor. Yani zevk sizin. Ben süper sport kullanıcısıyım. Açıkçası bana R iki yüz elli daha çok hitap ediyor ama Z yüz diyorum sürekli. A iki yüz elli kullanır mısın derseniz vallahi kullanırım. Niye diyeceksiniz? Emin olun sokakta gezerken çok aşırı dikkat çekecek. Mesela M T yirmi beşlerin yeni kasalarında biliyorsunuz iki adet far bulunuyor buralarda ve ortada merceği bulunuyor. Yani ona gerçekten rakip olabilecek bir far tasarımı var. Gerçekten çok hoş duruyor. Şöyle bakıldığı zaman da zaten R iki yüz elli ile A iki yüz elli arasındaki fark net bir şekilde belli oluyor. Takipte kalın, daha çok motor gelecek. Şöyle bir Baran arkadaşımız bir şey söyleyecekmiş.
Yok, söylemeyecektim abi ya.